Tayyip Erdoğan hükümeti bugün PKK ile uzlaşmaya çalışırken biz PKK mı olalım uzlaşma masalarına oturmak için?
Aynen.
Saat 16.30'da Sarraflar Çarşısı önünde toplanan çarşı esnafı, belediye meclisi tarafından alınan ve uygulamaya başlanan kaldırım işgali uygulamasına tepki gösterdiler.
Seni ben ne arayacağım ya? Tamam. Evet.
Esnaflar adına bir açıklama yapan İnegöl Terziler Odası Başkanı Selim Malçuk sert konuştu.
Arkadaşlar, belediyenin 2 Şubat'ta almış olduğu kaldırım işgali kararına esnaf bugünden ilk günden tepkisini koymaya başladı. Belediye başkanımızın da cumartesi günü basında çıkan yazısında tüm esnaf odaları başkanlarının desteğini aldığını söylüyordu. Siz basın arkadaşlarıma ben bu kağıdı da verdim. 7 tane oda başkanı karara karşı çıktığını beyan edip bizi desteklediğini söyledi. İmzalarını da aldı. Belediye başkanı bu toplantıyı kimle yaptığını da bilmiyorum. Fakat ben de size belediye başkanı bazı fotoğraflar gösteriyor ama gösterdiği fotoğraflarda hiç belediyenin billboardları, banka ATM'leri, ekmek büfeleri yok.
Ekmek şeyleri.
45 tane ekmek büfesini
Elektrik trafoları.
45 tane ekmek büfesini İnegöl Belediyesi daha 2 yıl önce dağıttı. Kendisi kaldırım işgalini en iyi şekilde uyguluyor. Esnafa uygulamayın diyor. Acaba bu esnafın burada iş yapmayışı Alinur Aktaş'a ne gibi şeyler kazandıracak? Ya da kent konseyindeki kadınlardan sorumlu başkan hanımefendi çıkış yaptı bu konuyla alakalı. Zaten onu da belediye AK Parti olarak iyi şekilde değerlendirdi. AK Parti yönetimini aldı. Basında takip ettiğimiz kadarıyla. O bayan da zaten ödülünü almış oldu ama bizim esnaf nasıl ödüllendirilecek? İnegöl'e AVM yapılarak mı? Çarşıya giriyorsunuz, dubalar var. Araçlarımızı park ediyoruz. Çarşıya giriyorsunuz, caddeleri satmışlar. Otopark ücreti ödeniyor.
Egzoz gazı soluyor.
Çarşıya giriyorsunuz, esnafın dışarıda hiçbir malı yok. Sabahtan beri esnaf arkadaşlar müşterilere cenazemiz yok, bizim dükkanımız açık demekten müşteri malını tanıtamamaz hale geldi. Aynen. Belediye başkanını ve meclis üyelerini bu konuyu tekrardan değerlendirmelerini, bu esnafın yanında olmalarını istiyorum. Evet, belki kaldırım işgallerinde kahvahaneler sıkıntılı. Kahvahanelere hepimizin eşi, kızı var. Bizler de karşıyız ama kahvahaneleri düzeltin. Bu iş şuna benziyor. Biz diyoruz ki Sayın Başkan, halk size şikayet ediyor, böbrek taşım var diye. Belediye başkanımız böbrek taşını almaktansa iki böbreğimizi alıp bizi öldürmeye çalışıyor. Biz yaşamak istiyoruz. Bizi yaşatmaları için de Cuma günü önümüzdeki hafta, bu hafta zannedersem meclis var.
Bu imzalı kağıtla beraber ben de meclise gireceğim. Normal bir dinleyici olarak, halk olarak bu benim esnafımın da hakkı. İçeride kaç kişi olursak belediye meclisinin bu konuyu gündeme almasını, tekrar değerlendirmesini istiyorum. Burası Denizli ya da Kayseri değil. Daha önceden kendilerine de ifade ettik. Bursa'da tuz pazarı var.
Okçular.
Kapalı çarşı var. Bursa'da Yaymacılar Odası diye bir oda var. Bu sadece Yaymacılar Odası yayılan esnafın kurmuş olduğu bir oda. Bununla alakalı devlet oda kurduruyor da İnegöl Belediye Başkanımız bizde neden masaya oturup anlaşmıyor? Tayyip Erdoğan hükümeti bugün PKK ile uzlaşmaya çalışırken biz PKK mı olalım uzlaşma masalarına oturmak için? Arkadaşlar benim açıklamam bu kadar. Bundan sonra top belediye başkanı da istersen sahanın içerisine atsın. Maça devam edelim. Topu taçta tutmak isterse dışarıda top toplayıcılarımız var. Onlar aracılığıyla topları da tekrar sahaya biz atarız zaten.